Arapkıran Yaylası. 2800 rakım. Hava sıcaklığı tahmini 8-10 derece. Bear Grylls'e benzedik. Soğuk dağlarda. Hava sıcaklığı 10 derece. Belki de altında. Şu an sis var. Soğuk. Sis görülüyor şu an. Aşağısı şu taraf Halkapınar, Kaleköy'ü, Eskihisar. Sis çöktürdü. Şu an doğu yönüne ilerliyoruz. Kuzey doğu yönüne. 1,5 kilometre geldik. Belki de geçti. Arabadan bu yana, araçtan bu yana 1,5 kilometre, 2 kilometre. Daha yolumuz var. Yerler hep diken, Göt üstü düşmeyin. İnsan nefes açılıyor ya. Şu arkam batı, şu taraf doğu, şu taraf kuzey, şu taraf güney. Bu da buradan bir anı olsun. Sandıcak yolu. Sandıcak annemin memleketi. Gideceğimiz yol çok uzun. 1,5 kilometre daha gideriz. Az daha ileri görünce daha açıldı hatta. Sis biraz açıldı. Şu an iyi. Ama var ya, şu araziler çok güzel, çok düzlük ya. Bakın. Görüyor musunuz? Düz arazi ya. Nasıl güzel. Buralara yerleşim yeri acayip olur. Tam kamp yapmalı. Şuraya kamp yapacağım ama rüzgar olduğu için pek müsait almıyor ama manzarası çok güzel. Bakın. İleride biraz daha açacağım. Evet. Sis biraz daha açıldı. Şu an biraz daha net görünüyor, bakın. Geldiğimiz yön şu taraf, batı. Güney taraf. Doğu gittiğimiz yön. Şurada kuzey, şey güney. Ama süper değil mi? Ama süper değil mi? Bakın. Dümdüz araziler. Ama bunun tadını yörükler bilir. <laughs> İnsan anatomisi kayalık, taşlık zemine ayakları alışık olduğu için yorulmak bilmez. Ama asfalt zemini 15 dakikada yorur. Şu an yaklaşık bir saattir yoldayız. Biraz tembellik var bacaklarda ama gezilebilir. Ayaklarımız yürüyebilir. Vay be. 13 yaşından önce, 7 yaşından 13 yaşına kadar böyle dağlarda gezdim. Biz de civata değiliz yani. Şöyle görün. Burayı bilenler bilir. Değil mi Bastırıklılar? Yellice köyünden olanlar. Şu ileride herhalde düzlüğe gideceğiz. O tarafı açtığımız zaman bir kayıt daha yapacağım. Karşı tarafa geçtik. Doğuya devam ediyoruz. Kaç kilometre oldu? 2,5 kilometre oldu herhalde. Ondan sonra 4G çekiyor. Şu karşı tarafım Ereğli tarafı olunca bakın şu karşı. Burada şebeke var. Buralarda yerleşim yeri var gibi. Bak biraz sonra size göstereceğim. Yerleşim yeri oluşturmuşlar herhalde. Gözlerim miyop olunca pek fazla görmüyor da şu karşı taraf. Şurada bir eşek yolu var, oradan gitsek. Aşağıdan gidiyorum. Keven yoluna geldik bakın. Bir düşerseniz <laughs> götünüz acır. Yolumuz devam ediyor. Yolumuz uzun. Gençliğimiz var. Genç olunca yapıyoruz. Bak şu karşılar nasıl güzel. Geldiğimiz yer hala sisli. Aşağılarda sis yok. Karşıya ulaşalım da bir de orada çekim yapalım. Şu yukarılara bakın.
Buralarda kurt vardır ama bilmem. Bize denk gelmez. Neyse şu dikenli yerlere geçelim de bir daha kayıt yapalım. Gördüğümüz çatma deriz biz buna. Yere geldik. Yanında hayvan atacak yeri var. Hayvan dışkıları var. Şuraya bir bakalım. Annemin memleketine geldim. Annemin memleketi. Sandıcak. Babam bunu görmesin. Çünkü burada odun var. Abo. Götüremem ki lan bu odunu. Of, dağların şu güzelliğine bak. Kameram daha güzel gösterse var ya. İnsan gözüyle görseniz şuralar var ya. İnsan yenisi ha. Ha. Soba var. Kasa var. Helke var. Hayret. Annemin memleketi. Annemin evi. Dur şuradan şapkası. <laughs> Bayağı tel çevirmişler buralara. Allah Allah. Burada malı kırmışlar. Hala. Telden çıkarırdık. Keçileri kırkardık. Vay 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 vay. Vay vay. Vay vay vay. Vay vay. Şu taraflar Halkapınar'ın üstü ama köy olarak ya da mevki olarak ne diye geçiyor onu bilmiyorum. Bilenler vardır herhalde. Şöyle bir bakayım. Evet, Halkapınar. Da hangi tarafa? Biraz daha yukarılara. Şu Halkapınar şu aşağı taraf. Yukarıya doğru. Nereler var onu bilmiyorum. Keçi kılları var hala.
Sevgili babam buralara gelmek istemiştir de. O da biraz zorlanır buralarda. Vay be. Aman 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 aman. Of. 7/24 buralar eser. Burada soğuk kesilmez. Şuraya bir çatma da yapmışlar. Vay be. Şu karşıya büyük ihtimalle keçiler yatarmıştır. Çünkü biraz hem esintilerim kötü. Vay be. Eski çatma işte. Atalarımız. Aha bakın. Gördüğünüz göreceğiniz işte bu. Yüklük yapmışlar. Taş yapmışlar. Dedem, rahmetli dedem buraları böyle direkt dikerdi. Odun da var. İşte bu odun, bunu bulup yaktığın zaman senin için çok büyük bir nimet. Üşümeyin en azından. Biz şu an gezdiğimiz için biraz sıcak kaldık. Tabi ortama alıştık. Hava sıcaklığı 10 derecenin üstüne çıktı yavaş yavaş. Şehir içinde 26 derece civarlarında. O da en sıcak. Tabii buralar daha soğuk. Daha gezip göreceğimiz çok yerler var. Yapabilirsem bu videoyu kolaj yapıp birleştirip yüklemek isterim. Vay be. Doğu yönünde devam ediyoruz. Ne yaşantılar geçti buralarda. Eski kervan yolu diyorlarmış buraları da. Buradan kervan geçer mi bilmem, şu karşılardan deveyle, katırla geçerler mi bilmiyorum. <laughs> Ben şahsen geçmem de artık bura kestirme yol gibi mi oluyordu onlar için? Nasıl oluyordu? Onu bilmiyorum. Sene 2025 30 Haziran. Sene 2080 sene o civar 2090'larda buralar yerleşke olur mu bilmiyorum artık. Ya da insanlığın Mars hevesi uğruna buralar boş bırakılıp gidilir mi?
Video ileride devam edecek. Eğriöz Barajı'nı görüyor musunuz? Hey Sandıcak. Hey Aydos. Hey Geyik Dağı. Hey gidi Sandıcak. Ne ömürler ne yaşantılar var. Kimler gördün, kimler geçti. Kimler suyundan içti, kimi havasını soludu. En yüksek rakımdayız. 2800. Şu dağlara çıktığınız zaman 3000 rakıma çıkarsınız. Oralar daha soğuk. Burası 2800. Meraklıysanız, cesaretiniz varsa gelin. Bizimki delilik. Bakmayın. Oo. Buz gibi lan. Antalya'da, Mersin'de yanmayın. Buradan soğuk gelin. Aha. Şu derenin kenarlarından geçsek herhalde Kale'nin Kale köyüne ineriz. Buz gibi lan. Ne işin vardı buralarda?